Beşeri olan veya kulda da bulunan herhangi bir şeyin Cenab-ı Hak'ta olmaması gerektiği gibi bir e, yargı. Böylesi bir şey yani ne kadar geçerli? Allah Azze ve Celle söz gelimi kendisi adil ve adaleti emrediyor. Kendisi zulümden e, kendisini men etmiş. Bunu bir ilke olarak zatı böyle ifade ediyor. Kullarına zulmü haram kılmış. Yani e, müşterek olabilen eylemler bunlar. Hak Teâlâ'nın el-Alim olan, bilen yanı var, her şeyi bilen. Biz kullarına hibe etmiş, lütfetmiş, biz de öğrenen yanımız ile belli ölçüde de olsa bilgiye kavuşmamızı bize ihsan etmiş. Ne buyuruyor? وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ اِلَّا بِمَا شَاءَ. Ancak Allah'ın dilediği kadar Allah'ın ilminden bir şeyler öğrenebiliriz. Yoksa ihata edemeyiz, kapsayamayız. Bütünüyle Cenab-ı Hakk'ın ilmini kuşatamayız. Tamam. Demek ki ilim açısından mesela Allah'ın ilmini kuşatacak bir düzey asla söz konusu değil bizim açımızdan. Ama Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği kadar bir şeyleri bilebilmek, bu önemli bir şey, bilmek dediğimiz meziyet. Halbuki e, mutlak biçimiyle Allah'a özgü olan ama kısmen bize yaşattığı bir şey. Melekler ne diyorlar? Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Ya Rabbi, senin bize öğrettiğinden gayrı bizim herhangi bir ilmimiz yok. Evet, Allah'la bizim aramızda belirgin farklar var. Bizimki kısmi, bizimki sonradan Cenab-ı Hak tarafından lütfedilmiş. Zat-ı ilahide ise bu zat-ı itibariyle biliyor Cenab-ı Hak. Sonradan öğrenen bir e, durumda değil. Bu bakımdan beşerde olan bir şey Allah'ta olmamalı, beşerde bir şey var ise bu Cenab-ı Hak'ta asla bulunmaz gibi demek, e, bu çok doğru bir şey değil. Aza ve organ konusu biraz daha farklı tabii. Çünkü biraz bizim fiziksel yanımızla, bizim yaratılmış bulunan yanımızla, biraz da araçsal olan yanıyla, söz gelimi Cenab-ı Hak kimilerinin ihdas ettiği işte putlar mesela, Allah'a eş koşmak suretiyle. Cenab-ı Hak sordu bunların, elehum arculun yemşune biha, yani ayakları mı var? Bu ayaklarıyla yürüyecekler bunlar. Em lehum eydin, yoksa elleri mi var? Yabtişune biha, bu elleriyle Efendim saldıracaklar, yok edecekler. Yani bunlar araçlara ihtiyaç duyacaklar şu ya da bu şekilde. اَمْ لَهُمْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا. Kulaklara, kulakları mı var ki o kulaklarla işitebilecekler? اَمْ لَهُمْ أَعْيُنٌ, gözleri mi var? Onunla yubsirûne biha. Yani bunlar e, neticede belli bir araç ile bunlara kavuşabilecek türden varlıklar olabilirler. Ama Cenab-ı Hakk'a gelince Hak Teâlâ'nın hani bu tür araçlar üzerinden bunları gerçekleştirmesi diye bir şey söz konusu değil. O zat-ı ilahi bunları zaten mesela bilmesi açısından e, vurması, inne batşa rabbike leşedid, Cenab-ı Hakk'ın da batşı var, yok etmesi var. E, ama bunu Allah Azze ve Celle sağlamak için bir araç ihtiyacı içerisinde değil. Bizde hani eliniz olacak, elinizle bu kuvveti karşı tarafa aksettireceksiniz. Gözünüz olacak, ışığı yakalayıp ışıktaki ortama tanıklık edeceksiniz, basiret. Allah Azze ve Celle ise her şey tanımı üzerinden, her şeyi bilen, her şeye muktedir, her nerede olursak olalım bizimle beraber, yani intikal zorluğu yaşamıyor. E, o bütün her şey hükmünde ve buyruğunda olduğu için bir yeri yok edecekse buyrukta bulunması, zaten orayı ayakta tutan da o. Ayakta tutmayı bırakması bile oranın çökmesi demek. Dolayısıyla uzakta duruyor da oraya bir etki oluşturabilmek için hani bir şeyi atmak yahut eliyle oraya uzanmak, bu biz kullara has bir şey. Dolayısıyla Cenab-ı Hak sizin edindiğiniz bu şüreka, madem benden gayrı, çünkü her şey tanımıyla giden yegane bir o, her şeye gücü yeten, her şeye muktedir, tek olacağından, sizin edindiğiniz bu şüreka, bunlar araçlara ihtiyaç duyacaklardır. Ele ihtiyaç duyacaklardır, göze ihtiyaç duyacaklardır, ayaklara. E bunlara da sahip bile değiller bu putlar. Kaldı ki bunlara siz sahipsiniz ama siz de bunlarla yapabileceğiniz şey sınırlı, yakınınızdakine vurabilir, etrafınızdakileri görebilir, değil mi? E sizden bile hani Tanrı çıkmıyorsa, ilah oluşmuyorsa, sizden daha kısıtlı bu cemadattan nasıl ilah çıkacak? Şimdi bu insanların edinimi olan ilah, e, cemadatı bu yönleriyle e, kritik edip bizim önümüze koyan ve bizim dahi ilah olamayacağımız benzerlerimizi ilah edinsek şu kısıtlı azalarımızla اِنَّ الَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ عِبَادٌ أَمْثَالُكُمْ. Onlar da sizin gibi kullar. Siz ilah olup İnsanlara yetişecek, insanların imdadına koşacak, insanlara sağlık sağlayacak, yarar sağlayacak, zararı def edecek bir e, durumda mısınız? Gıyabınızda seslenseler duyamayacaksınız. Şu halde bunların hiçbiri söz konusu değil siz kullar açısından. Bunlar sadece ve sadece her şeye muktedir olan, her bütün kullarının her an beraberinde olan, yanında olan ve emredince olduran, var etmek istediğinde var eden, yok etmek istediğinde yok eden, Hak Teala öldüren ve dirilten. Dolayısıyla Cenab-ı Hak böylesi bir araçlara bu anlamda ihtiyaç duyan bir kudret değil. Ama gelin görün ki kendisiyle ilgili bunları kullanmış değil mi? Eli kullanmış mesela. Efendim vecihi kullanmış Cenab-ı Hak. E bunları biz kulların araç olarak ihtiyaç duyduğumuz, ihtiyaç kelimesi de var orada. Bir şey gibi Cenab-ı Hak hakkında düşünmemiz şu halde muhaldir. Allah Azze ve Celle bu anlamda tam bir ihtiyaçsızlık içerisinde bunların hepsinden müstahnidir. O zaman bunları böyle tasavvur etmek, bir bedensel aza gibi bir yerlere erişebilmek, bir yerlere ulaşabilmek, bilgiyi öğrenebilmek vesaire bunlar açısından Allah araçlara ihtiyaç duyuyormuş gibi tefekkür etmek zat-ı ilahiye, her şeye gücü yetene, her şeye muktedir olana, her şeyi bilene zaten gerekmez bunlar. Bir de Cenab-ı Hak ayet-i kerimede leyse kemislihi şey buyuruyor. Hani onun bir gibisi yok. Şu halde zatıyla ilgili bahsettiği el yahut iki el yahut eller gibi, vecih gibi bunların bizimkiler ile benzeştirilmesi zaten Cenab-ı Hakk'ın onun bir gibisi yoktur ifadesiyle uygun düşmez.
Evet. Sevgiyi de buna dahil edebilir miyiz? Yani sevmek için de neticede bir takım duygulara yahut da araçlara, bir takım şeylere, özelliklere, yani orada da bir ihtiyatsızlık. Yani Allah'ın sevgisini, gadaplanmasını bizim sevgimiz ve gadabımız gibi düşünmek doğru mu? Yani ona yaraşır, yaraşır bir sevmek, onun kutsiyetine yaraşır bir gadaplanmak şeklinde anlamak daha doğru olmaz mı?
Şimdi azalar üzerinden konuşunca bizim azalarımız ile kıyaslayınca bizimkiler gibi olamaz. Yani ya Allah Azze ve Celle gücüne, kudretine, eliyle, ya vecih ifadesiyle hoşnutluğuna, rızasına e, değiniyor ki e, büyük olasılıkla böyle bir ihtimal öne çıkıyor. Yahut varsa fil hakika buna karşılık gelen bizim bilmediğimiz, keyfiyetini anlamakta hani yetersiz kaldığımız, o da bizce keyfiyeti meçhul olan bir şeydir deyip Lafzıyla sabit olduğundan iman ediyoruz. Filhakika zat lafzı var ama hani oracıkta durup kalıyoruz. Şimdi azalar böyle çünkü azalar bizde tam manasıyla mekanik şeyler. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın bu anlamda bu mekanik unsurlara ihtiyaç duymadığından adımız gibi eminiz. Tanımı gereği o bunları belli belli araçlarıyla sağlayan biri değil. Ne bilgiyi, ne momentumu, ne kuvveti, ne ışığı vesaire. Bunları yaratan ve yaşatan kudret. Gelelim fiillere, yani eylemler, gazap dediniz, sevgi dediniz. Bunlar Allah Azze ve Celle, burada bir fiilden bahsediyoruz. Yani fiilin kendisi bir araç gibi, yani el gibi, ayak gibi olan bir şey değil. Fiilin kendisi sevmek gibi mesela. Hak Teala biz insanlara bahşettiği önemli bir şey bu ve çok değerli buluyoruz. Yani insanda var olan sevgi. Dolayısıyla bunu kimden almış? Yani bu çok değerli bir şey. Hangi kaynaktan almış bunu dediğimizde kaynağı itibariyle Cenab-ı Hak'ta. Dolayısıyla insanda bir nakısa değil ki bu. Hani kalkıp da e, nakısa, eksiklik ve yetersizlik olması bakımından Cenab-ı Hak'ta bu olmamalı diyelim. Mesela zulüm değil mi? İnsan zulmedebiliyor. Efendim e, bunu Allah'tan almış desek, zulüm bir eksiklik, zulüm bir kötülük, zulüm e, bir şer unsur, negatif bir şey. Bu olsa olsa Cenab-ı Hakk'ın kuluna açtığı iradi alanda, yani o serbestlik alanında kulun Cenab-ı Hakk'a rağmen, yani Allah'ın rızası olmadan, demiyorum meşiyeti olmadan, rızası yok Cenab-ı Hakk'ın. İn tekfuru fe innallaha ganiyyun ankum ve la yarda li'ibadihil kufur. Allah kullarının küfrüne razı değil. Cenab-ı Hak kullarının şirk yapmasına da razı değil, zulmüne de razı değil. Ama açtığı iradi alanda, o serbestlikte buna müsaade etmiş. Allah'ın meşiyetiyle ancak bu alan açılıyor. Dolayısıyla kötü eylemler dediğimiz, kulda gördüğümüz, bunun kulun yaptığı bir şey diyoruz buna. Ama Cenab-ı Hak'ta da var diye haşa dilimiz uzayıp da Allah da zulmediyor demek ki. Bu kötülükleri onun yarattığı kulu yapabiliyorsa demek ki Allah da bunu yapıyor demiyoruz. Çünkü Allah Azze ve Celle bunlardan münezzeh, yani onun tanımı gereği mutlak iyi olan, efendim kullarına iyiyi öğütleyen, onları iyiye çağıran, kendisi hep iyiyi, doğruyu, adaleti, hakkı hem isteyen hem uygulayan kudret. Şu halde eylemler planında kulda gördüğümüz mesela dürüstlük, doğruluk, adalet ve bunu ona erdem olarak yani yakıştırdığımız ve beğendiğimiz hususların en beğenilen şekliyle, o mutlak haliyle Allah Azze ve Celle'de, Celle'de olması. İşte sevgi de bunlardan bir tanesi.
Kaynağı zaten Allah.
Kaynağı o.